Niye bana yalan söyledin Onur?
Senin Yasemin'den hoşlanmadığını biliyorum. Yanlış anlarsın diye korktum.
Hı, demek ki yanlış anlayabileceğim şeyler olabilir, değil mi?
Hayır, bir şey olmadı.
Kadın resmen aşk mektubu yazmış.
E tamam işte, kadın yazmış. Onur Bey yazmamış ki.
Sen Onur Bey'i çok kıskanırsın Şehrazat.
Onur Bey'in şoförü bu adam baba.
Ne dedin?
İstanbul'u hemen terk edeceksin. Anladın mı?
Anne olarak kızımı gelinlikle görmek isterim.
İnşallah göreceksiniz.
Nikahta keramet vardır derler ya, doğruymuş.
Kocam tarafından nasıl aldatıldığımı bilmeden ölmek istemiyorum.
Siz pazarlık yapmaya alışıksınız. Ama bizim kitabımızda can üstüne pazarlık yapmak yok.
Ulan sen ne adi bir adammışsın be. Ne yılanmışsın be!
Binbir Gece yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.